Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi genleşme tankı değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Eğer burada genleşme tankında bir arıza varsa bu durum çözülebilecek durumda mı? Ne diyelim? Sorgulanması gereken en önemli kriter budur. Bunu söyleyelim sizlere. Onun dışında tabii ki arıza eğer tamir edilerek çözümlenmiyorsa ya da böyle bir durumda değilse mutlaka değişimi gerekiyor. Genleşme tankının öncelikle yerinden sökümünü ve yenisinin takılması yetkili servis tarafından gerçekleştirebilecek işlemdir. Kesinlikle kendiniz yetkisiz müdahalede bulunmuyorsunuz. İşte burada parçada sorun varsa genel itibariyle yerinden sökülüyor, ardından bunun değiştirilmesi sağlanıyor. Bunu belirtelim sizlere. Alanda uzman yetkili servisten demirdöküm kombi ile alakalı yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.